Ayer Barkod'dan merhabalar. Bugün size yeni ürünümüz olan ürün kilitli etiketimizden, güvenlik etiketimizden bahsedeceğiz. Ürünümüzün üzerinde istediğiniz şekilde yazılar yazabiliyoruz ve farklı dillerde logolarınızı da koyabiliyoruz. Ürünümüz, ürünümüzün uzunluğu açısından istediğiniz uzunlukta yapabiliyoruz. bir metreden başlayıp dört metre, beş metre ya da daha kısa ürünlerde yapabiliyoruz. Farklı farklı ürünlerdeki görselleri de bu şekilde. Ürünümüzün kullanım amacı ise e, online satışlarda gelen iadelerde giyilip gönderildiğine dair şikayetler alırız müşterilerimizden. Onun için ürünün görünen kısmına bu şekilde takılıyor ve bu klips yardımıyla kapanıyor. Bu klips açılmıyor. Yani kopararak açılması gerekiyor. Kopararak açıldığı zaman da tekrar takımı mümkün olmuyor. Satıcılar da bu üzerinde olmadığı zaman iadeyi kabul etmiyorlar. Ürünümüzün materyali polyester olup yandan bu şekilde kopması mümkün değildir. Kolay kolay deforme olmaz ve üzerindeki yazılar oldukça net ve okunaklıdır.